Merhaba herkese. Ben Enes Öğüt. Kırıkkale Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere fakültemiz ve e, diş hekimliği hakkında birkaç bilgi vereceğim. Umarım faydalı olur. Tercih listem Ankara'da yaşadığım için ilk sıraya Ankara'yı yazdım. Ardından İstanbul, Eskişehir, İzmir ve Kırıkkale'yi yazmıştım. Zaten Kırıkkale'nin geleceğini hissediyordum puanıma göre çünkü en çok gelebilirtesi olan yer orasıydı. Ve Kırıkkale'yi kazandım. Sıralama olarak da on yedi bin dokuz yüz sıralamayla girmiştim. Ee, Bana Kırıkkale Üniversitesi'ni yazdıran sebepler neler? Ee, Kırıkkale Üniversitesi'ni aslında ben Ankara'ya yakın olduğu için yazdım Kırıkkale. Ee, Ankara'da yaşıyorum çünkü. Ee, Aslında tercihlerimde İstanbul, Eskişehir, İzmir, oralar üst sıralardaydı. Oralarda okumayı daha çok isterdim. Ama asla pişman değilim çünkü oraya gittim, gördüm. Öncesinde de orada okuyan insanlarla etkileşim halinde bulundum. Hoca kalitelerini falan öğrendim. Eğitimin gayet güzel olduğunu öğrendim. Ve yazdım. İyi ki de yazmışım. Asla pişman değilim. Ve sizlere de öneriyorum. Fakültemizin diğer fakültelerden daha iyi olduğunu düşündüğüm aslında birçok yanı var. Bunlardan başlıcalarını saymam gerekirse, fakültemiz yeni yapıldı. Henüz birkaç sene geçti. İmkan olarak oldukça geniş kapsamlı bir fakülte. E, Amfilerimiz, prekliniklerimiz, kliniklerimiz oldukça malzeme konusunda hiç zorluk yaşamıyoruz. Hoca kalitelerimiz oldukça kaliteli. Asistanlarımız da keza aynı şekilde bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Ee, Bir ihtiyacımız olduğu zaman abi abla kardeş ilişkisi şeklinde güzel bir şekilde e, yürütüyoruz okumayı. Fakültemizin diğer fakültelerden eksik olan yanları açıkçası bence e, o kadar fazla eksik olan yanı yok ama birkaç tane aklıma gelen söyleyebilirim. E, Bazı klinik derslerinde, yani dördüncü ve beşinci sınıfta e, bazı bölümlerde hasta bulmak zor olabiliyor. O da mesela metropol şehirlerde hasta yoğunluğu daha fazla olduğu için bulmak daha kolaylaşabiliyor. Kırıkkale insan popülaritesinin biraz düşük olduğu bir yer olduğu için e, protez bölümünden örnek vermek gerekirse total protez yapmak zorundasınız. Ama total protez otuz iki tane dişi olmayan bir insanı bulmak kolay değil. O yüzden bunun gibi zorlukları olabiliyor. Bunları sayabilirim size. Fakültemizin eğitim sistemi bir, iki ve üçüncü sınıflarda genel anlamda el becerimizi geliştirmek amaçlı preklinik dersleri oluyor yoğun bir şekilde. Bu derslerde e, asistanlarımız ve alanında uzman asistanlarımız ve hocalarımız bizlere bu konularda yardımcı oluyorlar. Aynı şekilde bir ve ikinci sınıflarda komite sistemi var. Komite sisteminde e, tıp derslerinin içinde bulunduğu anatomi, fizyoloji, histoloji ve benzeri biyokimya bu gibi derslerin içinde bulunduğu dersler var. Komite sistemi uygulanıyor.
O şekilde fakültemizde dört tane amfi sınıfımız var. Onun dışında klinik öncesi ders gördüğümüz prekliniklerimiz var. bir, iki, üçüncü sınıflarda bu preklinik dersliklerinde eğitim alıyoruz. El becerisi anlamında. dört ve beşinci sınıflarda kliniğe geçiyoruz zaten. Hasta bakıyoruz. Evet. Sınıfları geçmekte açıkçası biraz zorlanıyoruz ki ben de sınıf tekrarı almış birisi <laughs> olarak. Bölümümüz ağır bir bölüm. Fakültemiz de açıkçası ağır. Bayağı ağır hatta. O yüzden e, bence zor. Fakültemizin konumu güzel yanı aslında Ankara'ya yakın olması. Ankara'ya araçlarla kırk beş elli dakika civarı sürüyor. Ee, Ankara Kırıkkale arası zaten bayağı bir araç var. Hani zorlanmazsınız gidip gelme anlamında. Onun dışında e, kampüs olarak merak edenler için e, fakültemizdeki diğer fakültelerden en güzel konumu olan fakülte bizim fakültemiz. Çünkü giriş kapısına çok yakın, yürüme mesafesinde. Diğer fakültelerde yani ring kullanmak gerekirken bizim direkt hani yürüyüş mesafesinde. Açıkçası fakülte beklentilerimin daha üstünde e, kaldı. Ben bu kadar hani seveceğimi ve severek okuyacağımı düşünmüyordum. Çünkü arkadaş ortamım önemli olan şeyler bence. Arkadaş ortamı, okul, onun dışında öğretmenler, hocalar, asistanlar. Bu konuda e, inanılmaz derecede bize yardımcı oldukları için ve hani samimi davrandıkları için de asla pişman olmadım. E, iyi ki de gelmişim diyorum. Birçoğunu karşıladı açıkçası. Evet, zevkli. E, biraz el becerinizin olması lazım aslında. Hani benim el becerim bayağı kötüydü ilk başladığım zamanlar. Onu hani bir tabiri vardır, seve seve öğreniyorsunuz derler ya, işte öğreniyorsun eninde sonunda yapa yapa. Hani bir ilk yaptıkların olmuyor. Yavaş yavaş elin alışıyor. İlk olmuyor, ikincisi olmuyor. Bakıyorsun gelişmeye başlıyorsun. O yüzden el becerisi önemli aslında ama okurken aynı zamanda bir şeyleri yapmak falan insana böyle mutluluk veriyor. Hani bir şeyleri elinden geliyor falan gibisinden. O yüzden güzel. E, mezun olduktan sonra çalışma alanları inanılmaz derecede biliyorsunuzdur zaten, araştırmışsınızdır az çok. Ee, hiçbir şekilde havada kalmazsınız. Hani her türlü iş sahibi olabilirsiniz. Gerek hani D U S'a hazırlanırsınız, D U S uzmanlık düşünüyorsanız, düşünmüyorsanız özel kliniklere girip kendinizi geliştirebilirsiniz. İleride kendi kliniğinizi açabilirsiniz. Yani birçok aslında çalışma ortamı, birçok çalışma yeri var bence. E, mesleğin geleceği hakkında bu şekilde düşünüyorum. Dişi seçme sebebim aslında ben sağlık istiyordum. Ee, hiçbir şekilde tıp istemiyordum ama sağlık olsun. Hani böyle nasıl derler. Küçüklüğümden beri aslında bana bu empoze edildi. Sen doktor ol, sen doktor ol. Hani Enes Doktor Öğüt derlerdi bana aslında. Bu yüzden her zaman küçükken de sorarlar ya çocuklara ne olacaksın falan diye. Ben her zaman doktor derdim. Ama tıptaki zorlukları falan hani altı sene okumak mı gözüm kesmedi, ne oldu bilmiyorum. Dedim ki ben diş hekimliği okuyayım. Hani bir de daha havalı geliyor bana açıkçası diş hekimliği. O yüzden diş hekimliği yazdım. Asla da pişman değilim. İleride de güzel bir şekilde mesleğimi yapmak istiyorum.
Ee, ek olarak şunları söylemek istiyorum. Diş hekimliği çok ağır bir bölüm. Ee, sosyallik anlamında birazcık sosyalliğinizi aza indirgemeniz gerekiyor. Ben diş hekimliği kazanana kadar milli sporcuydum eskrim branşında. Ee, diş hekimliği kazandıktan sonra bırakmak zorunda kaldım ki sınıf tekrarı almıştım. Söylemiştim daha önce de. Ee, o yüzden bir dersten kaldığınız zaman da sınıf tekrarı yediğiniz için bunu riske atamıyorsunuz. Ee, aynı zamanda müzikle ilgileniyorum. Gitar çalıyorum, şarkı söylüyorum. Eski yapabildiğim kadar değil ama kendi çapımızda Kırıkkale'de işte şarkı söylüyoruz, grubumuz var. Kafelerde falan çıkıyoruz. Ama dediğim gibi birazcık böyle sosyalliğinizi indirgeyebilirseniz diş hekimliğini kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.